Çünkü onların strukturası beni şahsen haz etmiyor. D A T U B strukturası ve her şeyi bir yarışa çevirirler. Biz demiyoruz ki Amerika'ya götüreceğiz. Biz demiyoruz ki Türkiye'ye götüreceğiz. Biz diyoruz ki organizasyon yapağın, organizovanlı olağın ve barabar birlikte bir çare bulağın. Produkta yok diyorsun kendin Marat kardeşim. Her gün Türkiye'yle görüşüyorum diyorsun. Kardeşim her gün Türkiye oradan otobüs otobüs adam alıyor. Ama Türkiye sizi askerleri almasının şu anda hukuki zemini yoktur. Bu ne kadar sürer bilmiyorum. İnsanlar orada ölüyor. Yapılacak geleceği sizin gidip военный administratsiyalarıyla anlaşmak. Bakın konuştuğu işleri ben anladım. Yatıp beklemek ne demektir biliyorsunuz mu? Panika içinde insanlar kendilerini kurtarmaya çalışacak ve böylece ateşin altında gidecekler. Panika bizim en büyük düşmanımızdır. Organizovunuz bizim en büyük gücümüzdür. Korkuyla bir şey olmaz. Sağduyulu bir şekilde insanlara güven vereceksiniz arkadaşlar. Özür dilerim. Bakın bu Marat'ın dediğini gene bir kere dinlemek istiyorum. Yeni gelenler, yayın kesildi ya. Marat kardeşim, her şeyi bana getirmeyin. Her şeyi ele basit etmeyin. Abone dinleyin. Burada ben not aldım. Notların üzerinden gene gideceğim. Dinleyin ey cemaat.
Selamun Aleyküm cemaat. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben dün seyirde çıkmadım çünkü yoldaydım. Arada bir sükütlük oldu. Çıktık işte oradan çünkü görüz diye videoya gördüğünüz gibi tam, tam müdür yok mu? Ona bakmadım da. Ee, şey yani o şeyde yatıyorduk ki bomba işte oraya işte soğuk, şimdi biz Toki'nin diyorduk. Dedik yarın gündemeden setler kesiliyor bir şey olsa orada soğuktan yani ölürdük. Çok soğuk çünkü. İş şey olmasa abagrev işte produktlarına sıkıntı olmaya başladı. Bir de işte anlaşır anlaşmaz bombalama olsa ne edecek? Yani göz alarak bizim Kiev'den çıktık hepimiz. Ben kendi köyüme gel, gel.
Kiev'den kendi köyüne dört yüz kilometre yoldur. Oraya gelmiş dün. Sakinliğiydi gündüz.
Geldim. Ee, şimdi e, bak adını demeyeyim. Siz de şey ki bilgi verirsiniz, köy adlarını demeyin. Aslında o bir şey olan ellerinde olan köy adlarınızı demeyin ki size sonra sıkıntı etmesinler ki siz bilgi veriyorsunuz.
Ben biz zaten biliyoruz kim nerenin şeyi olduğu, temsilcisi olduğu, o sebep köyün adını vermeyelim. Ha? Diyor ki biz de internette bu İslam, Amerika'daki İslam ortalığı karıştırıyor. Ben bugün de arayıp söyleyeceğim. Vrode bizim Dakut'tan Şuhrat adlarınızı demeyin ki size sonra sıkıntı etmesinler ki siz bilgi veriyorsunuz.
Geri çevirdim. Az önce ses kayboldu da.
Ben biz zaten biliyoruz kim nerenin şeyi olduğu, temsilcisi olduğu, o sebep köyün adını vermeyelim. Ha? Deyin ki bizde her şey iyidir ya da işte nedirse deyin, biz zaten görüyoruz. <clears throat> Şimdi e, bakın yine bu internette bu İslam, Amerika'daki İslam ortalığı karıştırıyor. Ben bugün de arayıp söyleyeceğim. Vrode bizim Dakut'tan Şuhrat aradı, bundan konuştu biraz. Kovala geldi kimi ama <clears throat> şimdi adam tanınmaz, tanın, tanınan tanınmaz insan herkesi canlı yayın alıyor, bir şeyler etmeye çalışıyor. Yani koridor koridor dedi de başka bir şey demiyor. Yani bu anlamıyor ki şimdi Ukrayna'da çok şiddetli bir savaş oluyor. Koridor söz konusu şimdi hiç, hiç olamaz da mümkün değil. Fakat ateşkes, yani bu перемирие olmadıkça bu hiç mümkün değil. Ona sebep de şimdi de şeye getiriyor. Yani gaza getiriyor ki işte gidecek, şey edecek. Bu daha da çok sıkıntıya sokuyor. İşte e, ona sebep köydekilerine deyin ki arkadaşlar biz bak ben burada devletle постоянно irtibatlıyım. Türkiye devleti kim, представители kimlik посол. Посолla постоянно связьдayım, постоянно görüşüyorum, bilgi veriyorum. Şimdi burada bir imkan oldu mu biz tamam hemen başlayacak cemiyeti çıkarmaya ama bugünkü günde bu mümkün değil. Ona sebep ha şimdi bizim herkesin bir задачасы vardır. Halkımızı şimdiki durumda nasıl ayakta tutabiliriz? Çünkü bazı kimseler artık produktaları bitiyor. Magazinler kapalı, bazılarının parası yok, işler durdu. Köylerde svetler yok, svet olmadan su, su alamıyorlar, bilmem ne oluyor. Biz bunları da şimdi düşünmemiz lazım ki Urus olmasa как выжить? Bizim şimdi основной задачамız budur. Bugünkü günde biz nasıl hayatta kalabiliyoruz? Ha şimdi söz konusu hayat konusudur. Anlıyorsunuz yani. Bir işte şimdi oradan şey oldu, e, askerler geçti gitti ama savaş olmayabilir ama işte şey krizisi bakıyor, işte produktlardan sıkıntı çok olmaya başlıyor. Bu gittikçe de artacak.
Daha da büyük sıkıntı olacak. O, o, o yüzden mümkün derece bakın, eğer şey varsa, paka imkanlar varsa rayondan eğer şeyse produkt produkt almaya çalışın. O, o, olan olmayanlarla paylaşması lazım. Yani böyle e, birbirine haber almak lazım ki çünkü farklı insanlar olur. Yani mümkün derece yardım olur. Zaten şimdi şey olsa, bir fırsat olsa ben şimdi e, biliyorsun bu hastane derneği gibi bir sürü şeyler var. Bir, bir sürü insanlar arıyor beni ki bana tabii bir şey olsa ihtiyaç biz para yollayaq, yardımcı olaq ama işte şimdi bankalar işlemiyor, çoğu bankalar işlemiyor, şey olmuyor.
Paylaşın bu yayını arkadaşlar.
Ee, işte bazalar işlemiyor, nasıl alacak, ne edecek, o da sıkıntı. Yani bize eğer işte onlarla görüşeceğiz. Belki işte bu гуманитарный помощь oradan уже e, maşinalarla eğer bıraksalar götürüp de şeyine yardım etmek, bu konuları düşünmemiz lazım da. И, конечно, в итоге sonraki ya savaş şeyi ki olur, göç. Bunu siz mümkün derece bakın cemaati bilmem toplamak oluyor mu olmuyor mu belki cuma bu haftaki cumada bunu şimdi anlatın. Neyse şimdi işte yok Amerika götürecekmişler falan edecekmiş. Biz Türkiye'ye şey ettik ama Türkiye'ye gitmek konusunda çalışma yapıyoruz. Ben şahsen Amerika kategorik karşıyım. Çünkü Amerika'da bizim şeyin geleceği yoktur. Orada bizim şeyin kayıp olup gidecek yani. Bizim hoca torunlarımız Amerikanız olacak. Şimdi biz gittik mi torunlarımız hoca Amerikanız olacak. Onu bilesiz ki şimdi oradakilerin, oradakilerin durumu odur. Tamam para olarak orada belki rahattır şeydir ama bu dünyada para her şey değil. Bizim en çok değerli olan milli değerimiz, dini değerlerimiz vardır. Ona dikkat etmemiz lazım. Yani herkes aynı durumda yok şimdi. Mesela dediğim gibi bir очередь şimdi hayatta kalmaya çabasını göstermemiz lazım ki şeyimiz açlıktan kırılmasın. Sonra inşallah şey oldu ki hemen dedim tekrarla söyleyelim o çalışmaları yapacağız. Onun sebep bu konuda güzel çalışın. Bak canlı yayından çıkanlara uyarın ki işte yapmayın, bilir bilmez informasyon vermeyin. Ortalığı karıştırmayın deyip söyleyin ki onlar ikinci kere çıkmasınlar. Maşinalarını eğer bıraksalar götürüp de şeyine yardım etmek bu konuları düşünmemiz lazım da. И, конечно, в итоге sonraki ya savaş şeyi ki olur, göç. Orada bizim şimdi kayıp olup Amerika'ya götürecekmişler falan edecekmiş. Biz Türkiye'ye şey ettik ama Türkiye'ye gitmek konusunda çalışma yapıyoruz.
Burasını tekrar ediyorum ki iyi zaman dinleyin sizler.
Ben şahsen Amerika kategorik karşıyım. Çünkü Amerika'da bizim şeyin geleceği yoktur.
Orada bizim şimdi kayıp olup gidecek yani. Bizim hoca torunlarımız Amerikanist olacak. Şimdi biz gittik mi torunlarımız hoca Amerikanist olacak. Onu bilesiz ki şimdi oradakilerin, oradakilerin durumu odur. Tamam, para olarak orada belki rahattır şeydir ama bu dünyada para her şey değil. Bizim en çok değerli olan milli değerimiz, dini değerlerimiz vardır. Ona dikkat etmemiz lazım. Yani herkes aynı durumda yok şimdi. Mesela dediğim gibi bir очередь şimdi hayatta kalmaya çabasını göstermemiz lazım ki şeyimiz açlıktan kırılmasın. Sonra inşallah şey oldu ki hemen dedim, tekrarla söyleyelim, o çalışmaları yapacağız. Onun sebep bu konuda güzel çalışın. Bak canlı yayına çıkanlara uyarın ki işte yapmayın, bilir bilmez informasyon vermeyin. Ortalığı karıştırmayın deyip söyleyin ki onlar ikinci kere çıkmasınlar. Anladınız? Ben zaten bir gün İslam'da da söyleyeceğim. Yani onun anladığı dilde.
Aynen benim anladığım dilde söyleyeceğimiş.
Tamam. Herkese iyi günler. Ee, şeylere dikkat edelim. Yani sizin açınızdan, sizinki ondan ne kontrol edebilirler. Paylaşımlara dikkat edelim.
Bak benden benim anlayacak dilde söyleyen arkadaşın okuyun arkadaşlar. Marat Rasulov. Marat, ayıp değil mi? Her gün insanlar ölüyor. Bu savaşın başlayacağını dünya alem haftalardır deyirdi. Sen neredeydin? Hiç mi analiz edemedin? Edemeyin. Bizler kimseyi bir yere götürmek istemiyoruz. Sadece halkın gerek Türkiye'nin yardımıyla gerek Kızıl Haç mı olur veya ateşkes mi olur, bir koridor oluşursa hazırlıklı olmasını istiyoruz. Biz derdimiz, bizim derdimiz senin başkanlığını tartışmak değil. Umarım anladın. Sen e, Donetsk yazacaktım, Donetsk'tan yazdım. Donetsk'den milletin çıkması için ne kadar çaba gösterdiğimi bizzat gördün, yaşadın. Bugüne kadar bu konuda senin ve Datub'un biz yaptık diye ortada övünürken karşınıza çıktım mı? Burada insanlar kurtulsun, kim üzerine alacaksa alsın. Benimle e, konuşacak adam hele çıkmadı. Bakın arkadaşlar. Şurada çok acı haberler geldi. Onları dinlemiyorum. Bir gruplardan yayınlandı. Bir doktordan Timur diye kardeşimiz Ağna diyor ki insanlar işitmiş ki Türkiye avtobus yollamış Nikolayev'den. Evakuasiya edecekler.
Oraya giderken dün yedi yaşında çocuk, on yedi yaşında gencimiz, bir de anaları öldürülüyor. dokuz yaşındaki kardeşimizin de kurtarmaya çalışıyorlar. Burada Türkiye'yi de suçlamıyoruz. Hiçbir siyasi suçlamıyoruz. Sadece şunu diyorum. Panika insanların en büyük düşmanıdır. Organizovannost, organizovannost, birlik en büyük dostudur. Gene bir kere diyeyim. Korku ve panika insanların en büyük düşmanıdır. Birlik ve beraberlik bizim en büyük gücümüzdür. Marat, sen elinde avtomat frontta olsaydın Sediyer gibi, ben seni anlardım. Bir yerde podvalda oturup haftalarca birileriyle görüşerek millete yanlış bilgi veriyorsun kardeşim. Bak, bu savaşın geleceğini dünya alem söylüyordu. Haftalarca söylüyordu. Haftalarca insanlar, bütün Batı dünyası kendi insanlarını çıkarttı. Bir tane kanun yoktu sizin çıkmanızı engelleyecek. Siz hazır bir yerden bir talimat bekliyorsunuz Marat. Biz talimat beklemiyoruz. Bak Donetsk'te biz talimat mı bekledik? Biz o talimatın çıkması için elçilikle mi görüştük? Ben Ankara'da senin şalvarın bile yırtıldı kapılarda, koridorlarda gezende haftalarca, unuttun mu Marat? Dışişleri Bakanı yardımcısıyla oradaki o tonumuzu, sesimizi, neler görüştüğümüzü unuttun mu Marat? Abraya çık hele. Marat, milletin derdi başkadır. Biz Amerika demedik ola. Biz Amerika'ya, Türkiye'ye başka hiçbir şey demiyoruz. Bizim derdimiz şuydu. Birinci, en çok istediğimizde zaten kendi insanlarını çıkarıyorsa Ukrayna içerisinde kötü taraftan, bombardıman taraftan aynı kolonların arkasında biz kendimiz destek vererek de sadece desinler ki abu günleri bizim insanlar da o kolonlarıyla madem siz bir anlaşma vardır çıksın karı ve çocuklar. Kimse demiyor ki eli silah tutan adamı kaçırın ondan.
Çocuklarını düşüren insanlar, bak, bugün o yedi yaşında çocuğun, on yedi yaşında gencin, o karının ne, eğer eşleri zamanında ya da sizler zamanında çıkarsaydınız onlar hayatta kalırdı. Benim de oğlum var yedi yaşında. Ben anlamıyorum. Ben, ben herhalde bu işi sonlandıracağım. Ben kendim daha bu konularla ilgili bir söz demeyeceğim. Eldar kardeşimiz veya başka kardeşimiz kim varsa çıksın bu konularla açıklamalar yapsın. Ben yine istişare ekibinde olacağım. Çünkü benim olduğum her yeri birileri siyasileştiriyor. Benim olduğum her şeye birileri adetten olsa da tepki gösteriyor. Bir hocamız yazdığını diyeceğim. Bir Allah'ın Allah'ın kelamını insanlara şeyde hocamın yaz, yazdığına bak. Amerika'ya gitmek konusunda her söze inanmayan. Hocam, sözü Amerika ile başlamayın. Sözü Allah'ın kelamiyle başlayın. Dokumentlerinizi Amerika'ya gitmek için bilmeyen insanlara göndermeyin. Kim sizden dokument istedi hocam? Kim sizden dokument istedi? Bana bir anlatın. Bana bir anlatın. Kim sizden dokument? Kimden biz dokument istedik? Bolgarya'da saçılmış büyükler, Bolgarya'da, buralarda demek için herhalde saçılmış büyüklerimiz var. Hocalarımız var. Neredesiniz? Girseze, konuşsaza Amerika'dan biz düşmanız mıyız sizin? Biz sizinle birlikte bir şey yapmak istemiyor muyuz? Biz onun peşinde değil miyiz? Ukrayna'da Marat Bey'dir. Bunun dışında hiç kimse birliğimizi koruyak. Çık, bunun dışına çıkmayak. Birliğimizi koruyak. Acı ve sevinçte her yerde beraberuk. Bu hepsi geçer inşallah. Müslümana layık şekilde imtihanı geçmek Yüce Rabbimiz nasip etsin. Allah'a emanet olun. Ben söz bulamıyorum bunu. Azize düz yazmış diye size gelin buraya lütfen. Anladım, biz kimden dokument istedik? Azize bacımız, kimsiz bilmiyorum da tek tek veriyor size. Belki ben anlamıyorum. Kim, ne, biz kimden dokument istedik? Aha, Marat arıyor. Dinleyin. Efendim Marat. Efendim Marat. Alo. Marat. Alo. Alo.
Alo. Selamünaleyküm.
Selam aleyküm. Marat, ben canlı yayındayım. Canlı yayına çıkar mısın?
Ben seninle baştan bir konuşak da sonra çıkarım. Sen şey dersin bitirsin ki beni arar mısın?
Ben seni ararım da Marat. Sen beni aramışken de bir şey söyleyelim. Ben kimden dokument istedim? Ben kime dedim ki Amerika'ya götürek?
Nasıl?
Ben
Bak işte İslam durum olur işte. Aşın şimdi hoca doküment toplamaya başlamış. Şeydi, hareket ediyorlar. Ben ondan işte konuşmak istedim ki bile insanlar bilmez.
Marat,
Posta sen belki bir şey diyorsun da şimdi farklı bir şeyler yayılır. Anlayayım. Bir, sen bir şey diyorsun.
Marat abraya canlı yayına çık. Bak canlı yayına çık. Ben sana ne dediğimi anladım. Eğer anlamayan var ise sen de anlat.
İslam bak canlı şimdi herkes şey diye dost var, düşman var. Ha şimdi bir savaş içindeyiz. Anlıyorsun. Yani ona sebep e, sen beni bir türlü çıktın ki ara beni konuşalım. Tamam mı? Güzel kardeşim. Güzelce konuşalım. Ben seninle bir şey kavga etmek istemiyorum bir şey değil.
Tamam. Tamam.
Güzelce konuşalım kardeşim.
Tamam Marat.
Tamam.
Ben seni arayacağım. Ama keşke o ses kaydı yollamadan insanlara bir arasaydın.
Evet.
Ben sana yazdım. Bak keşke arasaydım.
Vallahi ben sabah şey ettim.
Gene de konuşun.
Ben gece e, sabah baktım. Uyku yerinde ben bekledim ki sizin gününüz olsun da arayayım. Bak açıkça diyeyim sana.
Ama o o mesaj o mesajları yollamadan önce, o ses kayıtları yollamadan önce.
Ona sebep şey ettim. Tamam şimdi daha İslam daha uzatmayak.
Tamam, oldu.
Karşılıklı konuşak.
Tamam.
Oldu.
Ben arayacağım.
Tamam. Ben kimseyle kavga etmek istemiyorum. Bak bu problemi çözer.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Davay sağ ol.
Tamam.
Oldu.
Bakın arkadaşlar. Ben hiç kimseye demeyelim ki pulyanın altına gidin. Ben hiç kimseye demedim ki benim ağzımdan. Ne da benimle beraber canlı yanan çıkan. Bak Eldar, Kamil, Bayram, e, kimi derseniz. Hiçbirimiz pulyaların altına gidin demedik. Hiçbirimiz kalkın kaçın demedik. Biz dedik ki, buradan bakanlara da diyelim. Biz dedik ki, köyünüzde on kişilik, on kişilik gruplar olun, WhatsApp grupları kurun, ihtiyaçları belirleyin, yemek, içmek, beş mişok, neyse, derme, bunları şey edin. Biz de bakak ki, bak biz nasıl bunu, konu komşu ülkeye, biz dün konuştuğumuzda hatta Rumanya'ya da Polşa'ya gelek, oradan bir ekipleri kurup bir şekilde destek verek diye düşünüyoruz. Biz ne lazım diye sizleri düşünüyoruz. Biz kimseyi oradan bir yere kaçırmak derdimiz yoktur. Biz sadece şunu dedik. Amerika binlerce insanı alacak. Onların içinde bizim Ahıskalılar da olursa biz Amerika'da bu bölgeyi hazırlıyoruz ki sizin aşı, aşı, her şey, hani bizim yaşamadığımız, bizim kıynaldığımızı siz kıynalmayasınız diye destek olak diye onun çabasındadır buradaki kardeşler.
Sizin başka bir derdimiz bizim yoktur. O savaş alanından bir koridor oluşturmak, bu Türkiye'yle mi olur, Kızıl Haç'la mı olur? Bu adınızı siz söyleyin, e, ateşkesten sonra mı olur? Kendi de kabul ediyor ki bir koridor olsa tahliye edecek. Ben anlamak istiyorum Marat, senden de konuşacağım. Buradan da diyorsun ki tahliye olacak, tahliye olacak. Abi olsun, olsun ama insanlara güven verici bir şekilde, organize bir şekilde hep beraber bak diyorsun o kadar kısıtlamalar var. Gıda yok, o yok, bu yok. Biz bunları bu biz bunları temin etmek için ne yapacağımızı konuşacak adam bulamıyoruz. Biz canlı yayına boşuna mı çıktık? Biz önce dört, beş, altı, yedi adamla konuştuk da orada. Anladık ki hiç kimse hiçbir şey bilmiyor Marat. Hiç kimse hiçbir şeyden anlamıyor. Sadece eşitlikleri evde oturun bekleyin. Hiçbir program yok. Hiçbir pro- anlayış yok. O yüzden çıktık ki kimseyle biz beraber bir şey eder. Neyse. Ben bir kez diyelim. Bugün bu savaş bize de dokundu. Bugün bacanağımızı kaybettik. Dün canlı yayına giren bir bir bacımız vardı. Tek oydu zaten. Kısa söyledi ve çok öz söyledi. Onun eşi arabada vuruldu. Allah rahmet etsin. Herkesin başı sağ olsun. Kalanlarını Allah korusun. Bundan sonraki bizim ekipte karar veririz. Kim çıkıp bu konuşmaları, bu şeyleri yapacaksa yapsın. Çünkü bu konuda siyaset zamanı değil. Bu milletin, yemin ediyorum sizin içinizde. Abi Ukrayna meselesi nasıl bitse bitsin. Abi Ukrayna meselesinden sonra ben milli hiçbir işte daha yokum. Hiçbir işte yokum. Ben sadece gençler istese danışmanlık yaparım onlara. Söylerim ama kendim bizzat bundan sonra hiçbir konuda abi Ukrayna meselesinden sonra nasıl biterse bitsin yokum. Bu süreç içerisinde de ben sizlere rica ediyorum. Benim burada beraber çalıştığım arkadaşlara rica ediyorum. Siz çıkın, insanları doğru olarak bilgilendirin. Çünkü ne konuşursak birileri bizi yanlış anlıyor. Ne konuşursak birileri bize tek bize karşı olsun diye, tek biz varız diye bir oyunlar ve anlaşılmayan bir propaganda içerisine giriyor. Bakın, Koridor mümkünü yok diyorsun Marat. Koridor mümkünü olmazsa bu kadar insanlar oradan çıkmaz. Mümkünü vardır ama zor bir şeydir. Organizat etmek kıyım bir şeydir. Riskli bir şeydir ama vardır. İkincisi, er ya da geç hazır olursak, her şeyi programını yapmış olursak yarın o ateşkes olduğunda hızlı bir tahliye olur. Siz Türkiye'ye gider misiniz? Başka bir yere en azından gidin, sınırda bekleyin. O sınırda nasıl bekleyeceğiz? Size palatka mı lazım? Yemek mi lazım? Destek, onu da biz organize etmeye hazırız. O yüzden biz sizinle görüşmek istiyoruz. O yüzden bu konuları çözmek istiyoruz. Büyükelçilere de sesleniyorum. Ya insanlara doğru bilgi verin. Ya da deyin ki herkes kendi çaresine baksın. Biz elimizden bir şey yapmak olursa haber ederiz. Timur kardeşimizin bugünkü gönderdiği o sesler çok üzücü. Çünkü Marat, e, maalesef herkes Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kendi vatandaşlarını tahliye edeceğini duyduktan sonra Sayın Bakanımız Kırım Tatar kardeşlerimizle Ahıskalıları, Gagavuzlara da yardımcı olacak dediği için Nikolayevka'da, başka Odessa'da insanlar eşitindeki avtobus gelmiş gidiyorlar. Ümit, ümit, bu ümittür, tamam mı? İnsanlarda korku ve panik olduğu için her şeye yapışıyorlar. Dün bir aileyi kaybettik bu yüzden. Bundan sonra çok nadir durumlarda ben sizinle birlikte olacağım böyle canlı yayınlarda. Çünkü hem burada hem orada biz herhalde farklı dilde konuşuyoruz. İslam, yani bizim halkı biz anlatamıyoruz dilimizi. Yanlış anlıyorlar. Yanlış anladıkları için de böyle her konuyu siyasetleştiriyorlar. Zannediyorum ki bizim içimizde benden daha iyi insanlar var konuşabilecek. Milletin dilinden konuşabilecek. Ben onlara destek olmaya çıkacağım. Acil bir durum olmadıkça da daha ben bu konularda açık, böyle açıklama nezdinde bir yorumlar yapmayacağım. Gene ekiple çok güzel çalışacağız. Allah'ınıza emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bizim kaderimiz de budur. Yapacak bir şey yok halkımızın. Biz ne yapıyorsak kendimize yapıyoruz. Ne yapıyorsak biz kendi kendimize yapıyoruz. Bize dışarıdan kimse bir şey yapamıyor. Bu da arkadaşlarım, her bir bakan arkadaşlarımın soru var. Üzücü olay ne oldu biliyor musunuz? Amerika'da da farklı durum değil. Ukrayna'daki gibi.
Bakın, Amerika Prezidentine, State Department'ına bir yazı yazıyor. Burada iki camiyle dernek dün yirmi dört saat içinde yirmi bin insandan dört yüz adam yazmıştır. on sekiz ile altmış yaşında, yani on sekiz yaşından büyük herkes ona imza atabilir. Ama dört yüz insan yazdı var. dört yüz insan yazdı. Yani bizim insanlarımızın kaderi budur. Allah hepinizin sonunuzu hayırlı etsin. Kendinize iyi bakın.